Elazığ'da 3 dönüm alana 95 adet trüf mantarı aşılı meşe eken Yaşar Ekmekçi, 5 yıldır dört gözle mantarların oluşmasını bekliyor. Elazığ'ın Gezin köyünde yaşayan bir çocuk babası Yaşar Ekmekçi, 2018 yılında bir arkadaşının tavsiyesi üzerine trüf mantarına yöneldi. Araştırma yapan Ekmekçi, Muğla Araştırma Enstitüsü'nden 100 adet trüf mantarı aşılı 100 adet meşe fidesi aldı. 95 fideyi 3 dönümlük alan eken Ekmekçi, domuzların girmemesi için de etrafını çevirdi. Fideler ağaca dönerken Ekmekçi ise dört gözle mantarların oluşmasını bekliyor. Elazığ bölgesinde trüf mantarını yaygınlaştırmak için bu işe girdiğini dile getiren Ekmekçi, yurt dışında mantarın kilosunun 1500 dolar olduğunu söyledi. Mantarı toplamak için av köpeği yetiştireceğini dile getiren Ekmekçi, merakla mantarların oluşmasını bekliyor. Öte yandan dünyada siyah elmas veya kralların yiyeceği olarak adlandırılan trüf mantarının toprağın 5 ile 20 santimetre derinliğinde ağaç köklerinde yetiştiği bilinen yaklaşık 200 türü bulunuyor. Türkiye'de doğal olarak nemli, ormanlık alanlarda yetişen bu mantar keşfedilmemiş hazine olarak adlandırılıyor. Tabiatta en fazla domuzlar tarafından tüketilen mantar, özel eğitimli köpekler sayesinde de bulabiliyor. Trüf mantarını 2018 yılında bir arkadaşının tavsiyesi ile başladığını belirten Yaşar Ekmekçi, bu konuda Orman Bölge İşletmesi'ne müracaat ettim. Onların aracılığı ile Muğla Araştırma Enstitüsü'nden 100 adet aşılı trüf mantarı fidesi talep ettim ve bu da kabul edildi. 2018'den itibaren trüflerin bakımını yapıyoruz. İlk etapta 5 yıl beklenmesi gerektiğini söylediler. Şu anda ise 7 ile 8 yıl arası deniliyor. Sonucu almak için bekleyeceğiz dedi. Elazığ yöresinde trüf mantarını yaygınlaştırmak istediğini aktaran Ekmekçi, orman işletmelerle birlikte talep eden vatandaşlara bir istihdam olsun ve geçimlerini rahat sağlayabilsinler diye öncülük yapmak istedim. Önce meşe ektik. Ektiğimde domates fidesi kadardı. 5 yılda bayağı büyüdü. İlkbaharda çapasını yapıyorum. Arada traktörler çapa yaptırıyorum. Haziran'dan sonra da gelişmesi daha iyi olsun diye 15 günde bir damla sulama yapıyorum. Şu anda pazarı da var. Yurt dışında kilosu 1500 dolara satılıyor. Bu yıl av köpeği yetiştirmem lazım. Ya hazır bir köpek alacağız ya da kendimiz yetiştireceğiz diye konuştu.
15-20 günde bir damlama sulama çekmişim. Damlama sulama yapıyorum. Şu anda pazarı da var. Tamam, pazarda var zaten. Ama yurt dışında, Avrupa ülkelerinde dedikleri fiyat doğrudur. Yani 1000-1500 dolar da gidiyor, satılıyor yani o şekilde. Bu yıl kışın köpek yetiştirmem lazım, av köpeği. Onu da tabii ya hazır bir köpek alacağız veya da kendimiz bir trüf mantarı satın alıp kendimiz yetiştireceğiz. Veyahut da ABD'den domuz bulacağız. Domuz da maalesef bizde de yabani domuzlar var, onları da bulamayız. Yani bulabileceğimiz tek ürün şey köpek.